Merhaba.
Merhaba amca, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kaçıncı sınıfta okuyorsun?
Amca yakışıklı torunun var mı? Yakışıklı torunun var mı benim için? Yakışıklı torunun var mı benim için?
Ne demek yani, anlayamadım.
Yakışıklı torununuz var mı benim için? Yakışıklı torununuz var mı amca benim için?
Senin için?
Evet, yakışıklı torununuz var mı benim için?
Evet. Sorun mu?
Evet.
Sorun var. Adın ne?
Ayyüce. Amca, amca öyle gazete okuyordu da ben de konuşayım dedim onunla.
Merhaba yavrum. Yok yok, hayır, öpme evladım, öptürmüyorum. Allah Allah.
Amca öpeyim.
Hayır, cebren mi öpeceksin?
Saygıdan ama.
Öptürmüyorum.
Say
Amca öpsün amca.
Teşekkür ederim evladım.
Size elinizi öpmek
Amca bir öpeyim.
Hayır evladım.
Öpmeyeyim mi?
Öptürmem. Yüzümü öp. Belki benim elimde kir var. Belki benim elimde yara var.
Amca yaşlıların kiri olmaz. Şunu al bari ya. Lütfen al. Yalvarıyorum bak. Rica ediyorum ya. Bir ısır, ısır. Lütfen. Bak rica ediyorum. Sakız da alacağım. Söz sakız da alacağım. Bir şey yok bak, ben de yok. Sevgilin var mı? Evet ya da hayır.
Kütüphane neredeydi ya?
Kütüphane şurası ya.
Ha, orası mı? Nerede?
Şimdi bu, şuradan gideceksin, sağ tarafta büyük bir bina var zaten.
Koymuşlar.
Aa, at, atın arkasında.
Ha, tamam, teşekkür ederiz.
Evet, atın hemen. Rica ederim.
Sağ olun.
Bir kampanya varmış herhalde de Genç Turkcell'in kampanyası. Metroya ücretsiz girebilmek için. Mesaj attım, böyle bir şifre gönderdiler.
Allah Allah, vallahi senden de iyi.
E, kampüste, kampüste stand kurmuşlar.
Vallahi benim bilgim yok. Ahmet, anons geçti mi? Geliyor mu?
Ya şey değil ya.
Kolay gelsin. Biz standtan geliyoruz da şifrelerle geçmek için.
Şifreyle
Evet, onlardan bizim bilgimiz yok yalnız.
Müdahale ettik de arkadaşlar bir kamera şakası yapmışlar bize galiba. Bir on on beş yirmi kişilik bir öğrenci grubu kamera şakası yapmışlar şefim. Anons iptal, bilginiz olsun.
Var. Bu hafta Chelsea ile Stoke City var.
Tamam. Stoke City'yi oynayalım.
Ben Chelsea, Chelsea garanti alır baksana.
Ya nereye Chelsea alıyor bunu be?
Adamlar ikinci sırada.
Oğlum Premier Lig bu. Kimin ne olduğu belli olmaz burada.
Ya, Saçmalama. E, Chelsea Stoke City. Bak,
Stoke City ya.
Teknik direktör Mata'yı dinlendirdi. E, sırf bu maç için hazırladı adam.
Hayır ya.
Chelsea,
Ya Chelsea'nin adı var. Ne var başka? Ne olacak başka? Bırak onu.
Bak Chelsea üstlerde.
Hayır hayır.
Stoke, Stoke City nerede sırada görmüyor musun?
Doğru söylüyorsun Chelsea.
Değil mi Chelsea alır? Bak, adam...
Chelsea, hayır amca Stoke City alır ya.
Abi Chelsea varken Stoke.
Jose Mourinho var
Sen ne diyorsun? Sen de Stoke City diyorsun. Bak ekmeğimizle oynama bak, kupon yapıyoruz, para gelecek. Alır bu maçı.
Handikaplı mı dediniz ona? Ne yaptınız?
Karar veremedim. Ne diyelim?
Chelsea alır onu ya. Chelsea ikinci.
Ya ne Chelsea? Bak o da Chelsea diyor ya.
Chelsea ikinci, Stoke City on beşinci.
Allah. Evin kirasını veremedik. Öğrenciyiz artık. Yapalım şu kupon, para lazım.
Garanti maçta gol, çok gol olur da Chelsea
İlk yarı sıfır, ikinci yarı bir olacak o ya. Göreceksin bak.
Abi Chelsea handikap
Saçmalama ya.
iki bir bu maçın sonucu iki bir.
yapıştırır geçer.
iki bir Stoke City almazsa bu maçı gelin bulun beni burada.
Hayır. Abi saçmalama.